Benim sana ne zarar... Abi bu... Ya yeter artık, şu egzozcu arkadaşlardan inanılmaz sıkıldım ya. Sesi duyuyorsunuz mu? Mikrofonda se- e, görüntü, gürültü engelleyici vardı. Umarım ses size gelmiştir yani. Abi bunlar deli ya bunlar. Bunlar harbiden deli yani. Yani ben buradan kız öğrencilerime soruyorum. Arkadaşlar siz sonuçta büyüdünüz, yetişkin insanlar olma yolunda ilerliyorsunuz. Yani hiçbir e, erkeğin karşısındaki cinsi düşünüyorum. Böyle bir sesle, ya bunlar tabii karşıyı etkilemeye yapıyor arkadaşlar. Ne böyle kafasını yani kendi e, şeyinde yapmıyor ki böyle hani böyle millet benimle ilgilensin falan filan diye. Ya böyle bir sese şey yapan var mı böyle yani? Bum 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 falan deyince ah o nasıl bir ses, aman Allah'ım. Hayallerimdeki ses falan diyen var mı ya? Böyle bir şey var mı? Ya da böyle yanınızdan biri geçtiği zaman böyle bum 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 falan yapınca ah, o nasıl bir ses? Oluyor mu böyle bir şey yani? Oluyorsa da o arabaya hayranlıktandır yani. Adamın yaptığı bir şey değil diye düşünüyorum. Acayip sinirlendim ya. Burada biz ders anlatıyoruz. Oradan vam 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 vam. yirmi ile gidiyor. Bastığı havaya bak.